Mesele çocuklarımız, mesele veliler, mesele öğretmenler. O yüzden şimdi süremiz, sözümüzü de tutalım. Süremiz el verdiği müddetçe hemen biz o konuya tekrar bir dönelim. Kastamonu Üniversitesi öğretim üyesi, eğitim sosyoloğu, doçent doktor Selman Tunay Kamer. Hocam merhaba, tekrar teşekkür ediyorum anlayışınız için. Bir önceki saatte biraz sizi misafir edebildik. Sağ olun, kırmadınız, bu saatte de geldiniz. Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Hocam şimdi şöyle bir aslında toparlamanızı da ben sizden isteyeceğim. Biz bir aslında girizgahı yapmış, ilk soruyu sormuştuk. Bu WhatsApp grupları üzerinden veliler ve öğretmenler yani yedi yirmi dört bir iletişim halindeler. Siz bunun sağlıklı olmadığını ifade etmiştiniz. Hatta e, zaman zaman böyle bir ağız dalaşına da sebebiyet verdiğini ifade etmiştiniz. E, ben size şunu sorarak devam edelim istiyorum. WhatsApp'ta velilerin mesela birbirlerinin, sizin de dediğinizi destekleyecek bir konu, birbirlerinin yüzüne söyleyemedikleri şeyleri WhatsApp'tan birbirlerine söyledikleri, tıpkı sosyal medyada yaşadığımız o mesele gibi. Hatta öğretmenin de yüzüne söyleyemeyecekleri şeyleri WhatsApp'tan çok rahat söylediklerine ve böylece tartışmaların olduğuna dair yapılan yorumlar da var. Ve deniliyor ki okul ve aile işbirliği zedeleniyor. Öyle mi hocam? Okul ve aile işbirliği zedeleniyor mu? Bir de bir böyle ucundan tekrar değinir misiniz? WhatsApp üzerinden öğretmen veli iletişimi nasıl olmalı? WhatsApp grupları üzerinden olması şart mı veya olacaksa nasıl olsun?
Şimdi e, dediğiniz okul e, veli iletişimini gerçekten zedeliyor. Sondan başlayacak olursak. E, çünkü asıl amaç burada çocuklarla e, veya velilerle okulun etkin bir iletişim kurması adına okul idaresi zorunlu olmasa da bir iletişim grubu oluşturulmasını, e, buradan bir takım e, öğretmenlerin velilere ulaştırması gereken bir takım duyuruları buradan yapması isteniyor. Aslında temel çıkış noktası bu. Özellikle salgın döneminde Ee, okula gitmemeyle birlikte okulla ilgili bir takım duyuruların veya ödevlendirme ya da öğrencilerin işte ulaşabileceği bir takım kaynakların önerisi WhatsApp grupları üzerinden yapılıyordu ve bir etkileşim vardı burada. Ee, orada çok bir problem olmadı ama giderek yaygınlaşmasıyla birlikte maalesef olumsuz bir takım davranışları da açığa çıkardı. Az önce saymış olduğunuz birçok unsuru içerisinde barındırıyor. Yani bu WhatsApp grubundan yazışmak demek yedi yirmi dört öğretmene veya diğer velilere mesajlar göndermek anlamını taşımıyor. Burada aslında yapılan iyi niyetli bir yaklaşım, çünkü haberin hızlı bir şekilde yayılması amacıyla bir de ücretsiz bir platform olmanın avantajı da var. Etkin bir şekilde kullanabiliyor. Yani tüm cep telefonu, akıllı telefon kullanan her birey WhatsApp'ı rahatlıkla kullanabiliyor. Dolayısıyla bu, bu amaçla kullanılıyor ama burada şöyle bir durum olması lazım. Öğretmenlerin yöneticisi kendisini yaptığı ve sadece yöneticinin mesaj attığı bir platform haline dönüştürmesi gerekiyor ki e, anlamsız veya gereksiz bir takım e, amaçlar için kullanılmasın.
Yani o gruba hocam sadece öğretmen mesaj atabilmeli.
Bu açıdan önem taşıyor.
Grupta yer alan veliler cevap verememeli. Yani mesaj atamamalı.
Değil mi? Doğru anlıyorum.
Kesinlikle bu, bu olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bunun az önce söylediğiniz farklı platformlar var mı? Birçok özel okul veli bilgilendirme platformları kullanıyor. Yani bilişim sistemleri olarak farklı bilişim sistemleri kullanıyor. Orada öğrencinin devamsızlıktan tutun da e, okuldaki başarısı, okuduğu kitaplar, etkinliklere katılım, okuldaki bunlarla ilgili yasal olarak çekilen görseller ya da videolar e, velilere bir tek ulaştırılabiliyor. Veya Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu duyurular, okulun almış olduğu kararlar, gezi programları, etkinlikler o platformlar aracılığıyla paylaşılıyor yasal olarak.
Hı hı.
Ee, yani sadece üye olanların girebileceği veya siz istediğinizde girebileceğiniz ve bakabileceğiniz platformlar. Oradan mesajlar öğretmene ulaşıyor. Hatta bir okulun e, formunu incelemiştim, özel okulun. Orada diyor ki velilerin yazmış olduğu mesajları öğretmenler günde iki kez kontrol eder. Sabah sekiz buçuk ve akşam on yedi yirmide diye.
Hı hı.
Yani bu tür bir e, uygulama yapan okulların da olduğunu biliyoruz. Bu, bu aslında en ideal olanı. Ama dediğim gibi öğretmenler iyi niyetli bir şekilde grup oluşturuyorlar. E, bu mesajlar maalesef öğrencinin herhangi bir problemi olduğunda, az önce örneğini vermiştik, yani sağlık problemi ya da okula gidemeyeceğiyle ilgili bir takım bilgiler ya da bugün benim işte prensesimin doğum günü diye başlayan aslında grupla alakası olmayan bir takım mesajlar, daha sonra doğum günü kutlamaları derken amacından çıkan bir takım olaylar oluyor.
Peki.
Şimdi öğretmen de bazen o prensesin doğum gününü kutlayabiliyor iyi niyetli bir şekilde.
Evet.
Ama daha sonraki doğum gününü es geçtiğinde bu sefer öğretmenin iyi niyetli yapmış olduğu bu grup çalışması maalesef öğretmenin veli zorbalığı yaşamasıyla da karşılaşabiliyor.
Hı hı.
Neden benim çocuğumun doğum günü kutlanmadı tarzında. Dolayısıyla sadece yönetici olduğu bir panel oluşturarak sadece bilgilendirmenin yapılmasında yarar var.
Hı hı.
Veliler kendi istedikleri grupları yapabilir. Burada e, şu da çok önemli. Az önce altını çizmiştik ama tekrar vurgulamak istiyorum. E, yani velilerin ortak bir platformda oluşturması, hiç tanımadığı kişilerin dahi cep telefonuna sahip olması ve veliler arasında bir takım istenmeyen olayların da yaşanması neden olabilir.
Hı hı.
Ben sizin aynı gruptaysak cep telefonu numaranızı oradan öğrenmiş oluyorum. Bu yasal değil.
Evet.
Kişisel verilerin korunması kanununa aykırı. Bir de okuldaki etkinliklerin paylaşımı WhatsApp gruplarında paylaşmak da yasal değil Helin Hanım.
Peki. Neden? Ha.
Yani sınıftaki e, çünkü e, biz veli onam formuna şu amaçla veriyoruz. Okuldaki faaliyetlerin okulla ilgili e, yerlerde duyurulması için izin veriyoruz. Yani okul bir tanıtım broşürü ya da e, kendi web sayfası ya da e, ne bileyim e, yıllıkları hazırlıyorsa orada kullanılmak amacıyla veriyoruz.
Hı hı.
Çünkü WhatsApp grubu okulun kurumsal resmi bir hesabı değil. Öğretmenin kendi isteğiyle oluşturduğu gruplar.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla burada görsellerin paylaşması da yasal değil.
Peki.
Bunun da altını çizmekte yarar var. Bir diğeri e, velilerin o WhatsApp gruplarına dahil olma zorunluluğu diye bir şey de yok. Yani veli ben dahil olmak istemiyorum diyorsa bu yasal hakkı.
Hı hı.
Öğretmenin okulla ilgili resmi bilgilendirmeleri yazılı olarak öğrenciyle gönderme yükümlülüğü var. Yani öğretmenin demeyeyim de okul idaresinin böyle bir yükümlülüğü var.
Evet.
Öğretmen, yani veli kesinlikle dahil olup, çünkü rahatsız olup çıkmak isteyenler var.
Hı hı.
İlk günler çok neşeli bir şekilde gerçekten bilgi paylaşımı oluyor ama ilerleyen günlerde günden güne e, maalesef dediğim gibi alakalı alakasız e, yanlış bilgilendirmelerin çok yoğun olduğu, öğretmen buna müdahale edemiyor.
Ama sonrasında? Peki. Hı hı.
Gecesi gündüzü olmayan, sabah çok erken saatlerde, gece çok e, saatlerde maalesef gerçekleştiriliyor.
Peki.
Bu gerçekten eğitimde bir kangren oldu.
Süre... Hocam sürem de dolmak üzere ama ben size şunu da sormak istiyorum. Şimdi biraz da aslında WhatsApp'ın da dışına çıkalım. Velilik nerede başlar, nerede biter, sınıfta neye ne kadar karışabilir? Mesela şöyle şeyler oluyor, duyuyoruz. Arıyor veli hocayı. Hocam sınıfta rol vermişsiniz. Ayşe'ye öğretmenlik, Ayşe öğretmenlik değil doktor olmak istiyor. Ayşe'ye doktorluğu verseniz de öğretmenliği başka bir öğrenciye verseniz olur mu? Sonra buna bir ilave daha yapalım. İşte Ahmet'i şununla oturtmuşsunuz ama onunla değil de bununla oturtmak, oturmak istiyor hocam. Veli neye ne kadar karışabilir? Velilik nerede başlar, nerede biter hocam? Süremiz de dolmak üzere ama bir, bir buçuk dakikada toparlamanızı isteyeceğim sizden.
Evet, bu da aslında eğitimdeki problemlerden bir tanesi. Yani veliler e, gerçekten alanına uygun olup olmasa dahi bir yerden duyduğu ya da gözlemlediği ya da başka bir velinin çocuğuna yapılmış olan davranışının kendi çocuğuna da yapılmasını bekliyor. O davranış yanlış olsa dahi bazen popülizm için yapılıyor bu. Bazen gerçekten o işin yararlı olduğu düşüncesiyle e, öğretmenin yapmış olduğu uygulamaya maalesef karışabiliyor. Bu doğru bir yaklaşım değil. Yani e, öğretmen eğer çocuğu iyi bir şekilde motive etmek istiyor ya farklı mesleklerin tanıtılması ya da farklı e, görevler alması, sorumluluk alma, kendi başına bir şeyler becerebilmek için farklı faaliyetler yüklüyorsa aslında öğretmene anlayış gösterilmeli. Yani e, ama çocuğun farklı durumları ya da farklı yaşantıları, geçmişe dönük örneğin işte doktorlukla ilgili çok farklı e, psikolojik problemleri varsa bunun öğretmenle paylaşılarak belki doktorluk rolünün yerine öğretmenlik rolünün verilmesi olabilir.
Hı hı.
Bu istisnadır ama genel olarak öğretmenin sınıftaki görev dağılımları ya da ne bileyim e, başkanlık seçiminde de bu oluyor. Bu olaylar çok oluyor maalesef. <laughs> Neden benim çocuğum sınıf başkanı seçilmedi? Hak etmiyor muydu? Veya benim çocuğum yüz almayı hak ediyordu ama öğretmen doksan vermiş, neyini kısmış gibi aslında her şeye müdahale ediliyor.
Peki. Hı hı. Peki.
Veliler buna karışmaması lazım.
Peki.
Ama işbirliği kesinlikle sağlanması gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Kastamonu Üniversitesi öğretim üyesi eğitim sosyoloğu doçent doktor Selman Tunay Kamer bizimle birlikteydi. Selman hocamı hemen